İtalyan şirket Leonardo, Malezyalı Waystar şirketine beş adet A W yüz otuz dokuz helikopteri ve bir A W altı yüz dokuz tiltrotor uçağı sattı. İran, iki bin kilometre menzilli yeni balistik füzesi Hayber'i tanıttı. Rus savunma sanayi şirketi Kalaşnikov, kamikaze insansız hava araçları üretimine yönelik şirket bünyesinde yeni bir birim kurulduğunu açıkladı. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Edge firması Malezya'daki savunma fuarında doksan iki metrelik yeni korvet tasarımını tanıttı. Almanya merkezli Rheinmetall firması, Alman Silahlı Kuvvetleri'ne yaklaşık elli milyon avro değerinde ağır çekici ünitesi tedarik edecek. Estonya ve Letonya, Alman Iris-T hava savunma sistemlerini ortak satın alacak.